Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Gele gele geldik Muzaffer Baba'nın yerine. Abi hayran olduk bugün, niye hayran olduk? Muzaffer abinin kuş yemlemesi ayrı bir zevk. Abi bir selam ver dostlara.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Vi- videoyu alıyoruz, paylaşacağız. Vallahi şöyle güzel güzel bir tatlı kuş yemliyor. İçeriden başladık.
Beraber İlhami ile yemliyoruz.
Yavaş yavaş şöyle dedim.
Kümesleri dolaşıyor.
He, Muzaffer abi dedim bir ekrana da alalım, sağ olsun kırmadı bizi. İnce ince içeriden başladık. Ha maşallah. Bura yavru tayfa yok. Bunlar da dam.
Yok bunlar da iki abi.
Bunlar da ki maşallah.
Heh. Bir yandan şöyle vereyim.
Abi. Böyle kararınca, göz kararınca vallahi yani bir kuşçunun kuşa hükmetmesi diyor ya işte. Ne kadar yem yiyeceğini, yediğini, konumunu, durumunu. Abi normalde yemin üstüne bunu tatlı niyetine mi veriyoruz abi?
Aynı, aynen öyle. Aynen.
Ha. Ah, ezanı Muhammed Azzallah. Evet.
Oraya bak.
Şu yavrulara da damlatalım.
Var, var işte. Ha, orada var. Ha.
Geç abi, ver o tarafı da bak be, maşallah. Geç şöyle de bir orada var.
Abi bir tane burada var.
Abi o kadar normal kuş çok. Kıyamet gibi. Bura yavru tayfası.
Evet işte. Bu seneki yavru bir orada var.
Bu seneki evet, biraz orada bir.
Şu şeyi al gel.
Gögü.
Gökü gökü.
Ha gök alayım mı? Ver ben tutayım.
Sen onu oraya koy abi. Bura bu seneki yavrular mı abi?
Bu seneki yavrular ya.
İlk posta mı?
İşte hiç dışarı çıkarmadık işte.
Bura, he, hiç.
Ölen kalan vardı. Bir burada var, bir de şurada var.
Ha.
Getir.
Evet.
Bırak tamam.
Bırak koyuyor abi.
Hayvanı.
Kendine gelir.
Şurada da var şey. Burada da var. Atma oraya ya.
Az var, şey var, karışık atalım.
Karışık vermiyorum yavrulara.
Ha.
Tamam.
Ha, abi bunların yemi var.
Bunlara verir şimdi ya zaten dolaşır.
Ha, tamam abi.
Şuraya karışık vermiyor.
Ha, tamam. Burada yavrular.
Bunlar da işte bu senenin çıkartamadık ki dışarı.
Bu senenin yavruları şöyle. Hiç
Şeyden.
şöyle.
Oğlum varsa yem ne gereği var?
Var yem var orada da.
Tamam bak ben attım şimdi şuradaki yavruları.
Bunlar
Bak ben şimdi şey yap. Ee, adını sen getir. Öyle at. Tamam. Şimdi bak.
Gelin bakayım, gel gel gel. Gel.
Yabaniler de tam yerine.
Yeme nasıl geliyorlar? Al şuradan yanar döner çıkar. Al.
Şu abi yabani mi oyunlu mu bu?
Hangisi abi?
Yabanidaki keyfe bir bak.
Yabani bunlar.
Şşş. Şşt. Muzaffer abi. Bak bunların altlarına girmiş gölgelik kalıyorlar. Buralara bir tahtayla dolanıverelim. Altayı baksana altından habire çıkıyor. Yuva yapmışlar buraya herhalde. Evet. Bunların diplerini şöyle, hatta bak şurada şey bile var abi. Şunları şöyle koysak. Evet. Abi ya Allah ya Bismillah. De bakalım kalk hadi Bismillah. Şşt. Şşt. Şşt.
Yeni bindiriyor ya.
Yeni bindiriyor. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha. Ha maşallah. La abi maşallah. Ne yaptı bu? Hala gidiyor. Yeni bindiren böyle gideceği nereye gidecek?
Gider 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 gider. Şimdi gelince.
Güneşi bulacak mı bu daha?
Gelince görürsün.
Ha maşallah. Ha subhanallah.
Şu abi gelsin.
Ha maşallah. Ha maşallah. Var mı elli metre abi?
Ha.
Var değil mi?
Var var açık ha.
Maşallah. Vallahi.
İki. Şimdi bir çay. Çay içer misin İlhami?
Fark etmez abi, ben uyarım sana.
Ya istiyorsan demleteceğim.
Fark etmez abi. Sen kendin içeceksen demlet. Benim için fark etmez.
Ya ben pek şey etmiyorum. Ama sen içiyorsan senin için yaptırırım.
Sıkıntı. Yok, hiç zahmet etme o zaman, bırak.
Tamam.
Hiç zahmet etme.
O İlhami abinin var. Karıştırma. İstemiyor. Sen şimdi bunların sularını değiştir. Tamam mı?
Aha, falan değişti ama şunlar kaldı, şunlar kaldı.
Bunların sularını, karşı tarafın sularını değiştir. Yemlerini ver. Karışık yemlerini ver. İki tane bardak çıkar bize. Su bardağı.
Şimdi Muzaffer Baba, bura büyük damızlıklar mı?
Evet. Bura ve içerisi.
Bura, içeri baktım. Orayı bir daha alma şansımız olur mu içeri?
Tabii tabii tabii. Buyurun.
Bir de içeri, içeriye alalım. Abi şimdi normalde canlı yayın yapacağım ama internet çekmediği için canlı yapmıyorum arkadaşlar.
Peki.
Videoya çekeceğim net net konum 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 konum.
Şu taraftan verin.
Muzaffer abiyle
İlhami'yle içeriye girin.
gel şurayı da ben biraz önce Muzaffer abiyle girdik. Yemledik ama yine toza girmesin baba.
Ha. İlhami'yle beraber girin bakın.
Gel bakalım şöyle.
Açın İlhami. Kuşlar karışmasın.
Yok abi ama kuşların ben bilgisini almam lazım senin. Şimdi millet soruyor ya bu şu Jefferson, imparator, şampiyon onu.
Ha.
Şimdi herkes kendi kuşunu anlatıyor.
Gel.
Benim kuş şampiyon diyor ama senden geleni kimse anlatmıyor.
Beni şimdi oraya sokuyorum. Ben fazla içeriye girmiyorum.
Tamam içeri girin şöyle hemen kız kanat çırpılmadan şöyle.
Kardeş bunların hepsinde Amerikalısı, Rambosu, uçan bozkirliler, bozlar, bozdumanlar hepsi aynı. Bura.
Jefferson'lar, Kefferson'lar ne dersen hepsi var diyor.
Jefferson bizde yok da.
Yok mu? Evet.
Bizde bizimkiler Jefferson değil.
Ha, evet abi. Jefferson yokmuş babadan. Bura şöyle bir grup damızlığın bir grubu burası arkadaşlar.
Evet. Bunlar geçen senenin yavruları ekeleşmiş, bu sene damızlıklar.
Şöyle. Ha, geçen sene uçtu oynadı.
Evet.
Ayırdık değil mi abi?
Evet. Aynen.
Yani ayıkladıklarımızın içinde en iyilerinin içine bırakıp ayırdığımız.
Aynen.
Ben öyle lens ettim. Çünkü niye diyeceksiniz?
Tabii. Aynen bura öyle.
Çok kuş sahiplendirdik. Basri kardeşim sayesinde çok kuş gitti ama giden kuşların içinde uçup oynayıp denenip kendimize buraya damızlığa bırakan geçen seneki kadro bura.
Tabii tabii bunların bir kısmı gitti işte, bir kısmı da burada kaldı.
Ha. E, bir aynen abi. Ondan sonra abi bir büyük kafile yine içeriye geçeceğiz. Sevgili dostlar.
Giderken şu bozu götürsün.
Dişi mi?
Yavru var ya bak.
Ha. Bana eke dişi vereceğim vereceğiz. Benim erkeğim eke. Yavru götürdü müydü dayandırmıyorum. Ben bir tane buldum da çalayım mı çalmayayım mı onu düşünüyorum.
Ne buldun?
Bir boz dişi hoşuma gitti de.
Bunlar da şey e,
Şöyle yakınlaştırıvereyim arkadaşlar. Kuşların he, he, delisi, akıllısı, yarım delisi, yarım akıllısı ne ararsanız.
delisi melisi işte deli meli dedikleri. Hepsi, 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 hepsi işte aynı.
Bölüm bölüm şöyle abi. Bakın böyle bendeki erkek şunun aynısı Muzaffer abi.
Boz erkek mi?
Evet, birebir aynı. Yan yana koy, ayırt edemezsin şunun. Büyük erkeğin o şeyden gelen.
Anladım.
Bunların biraz daha gümüşe çalanları var ya böyle. Ama erkek böyle koyu. Anne babaları gümüştü şöyle bak. Arkadaki gibi gümüştü. Burayı görebileceğiniz arkadaşlar en ayrıntılı kuş çekimidir. Onu söyleyivereyim yani. Bu kadar net ayrıntı konumunu pek yakalayamazsınız. Burada bir daha böyle damızlığımız.
Bir posta şurası var.
Bir posta gel abi. Şöyle yine bir posta. Abi. Burada ben gözümdeki dişi şu dişi Muzaffer abi.
Onlar damızlık da hepsi yoksa kurban olsun.
Heh, ben
La ölmüş o kuş ha.
yavru mu?
Demin gerçi ölmüş.
Mantar ha dedim ya.
Al al kokmasın.
At.
Buralar damızlık abi. Burada on çift kuş var.
Evet.
on çift burada var, on çift de orada var.
Fazlasına baktığımız yok zaten. Şimdi geçen bir muhabbet olmuştu arkadaşlar. Hani çok kişi anlatıyor. Muzaffer abinin kuşlardan akkuyruk takkalı çıkmaz ama millet böyle diyor. Abi bakın.
Var, var.
Hem akkuyruk hem takkalı hem böyle miro gibi görürsünüz kaplama bozkirli. Bunların daha kınalıları da var değil mi abi? Çünkü dönem dönem değerlendirmiştik. Şu uçan yana dönerle bir işimiz var mı?
O uçanlarla bağlantı işte.
Bağlantısı var. Ha, onu hemen hızlı olalım. O kuş da atlayabilir.
Evet.
O kuşu da geçmeyelim abi. Güzel bir kuş uçtu valla. Maşallah.
Bunlar da işte.
Evet abi bura on çift de burada var abi.
On çifte burada var.
Yani eskisi gibi ne varsa oradan buradan değil abi. Dönem dönem ayıklana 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 ayıklana.
Hiç dışarıdan gelmiş kuş yok. Hepsi bunlar bizim kuşlar.
Evet. Son dem olan kuşlar abi. Maşallah. Evet. Karakirliler bozdumanlardan mı abi? Takkalı.
Abicim şeyden çıkıyor. Şurada erkek var ya.
Ha.
O büyük erkeğin yavruları bunlar.
Evet. Maşallah.
Deli grubundan çıkıyor.
Bura, ha, bunlar deli grubundan çıkıyor.
Evet.
Demek ki takkallar deli grubu.
Evet.
Maşallah abi. Emeklerine sağlık.
Peki. İçerilere yem atma.
Biz onlar iyisine buraya.
Ha, bir yesinler. Tamam mı? Şey olmaz.
İyisinler abi de.
Ya bittikten sonra bak. Evet kapı içinde kal. Ha, yiyen nasıl saldırıyor. Ha maşallah bakın. Kim kimi tuttu yapışın lan. Aç kalmayın oğlum.
Uçan kuşun annesi o boz.
Ha, şu, abi uçan kuşun annesi bu boz dişi. Ve perçemli mi abi, düz mü?
Yok düz düz orada.
Evet.
Annesi şey babası da ara, araba kuyruk. Ben ayırdım onları eşinden de.
Ara baktım. Ha.
Onu dinlenmeye koydum.
Ha dişi dişi dinlenmeye koyduk.
Burada da yumurtlamış.
Orada da yumurtlamış diyor.
Senin seyrettiğin geçen Arap sakalı vardı ya.
Ha geçen sene seyrettiğimiz kuş abi.
Onun kardeşi.
Şu araba kuyruk. Vallahi çok güzel bir Arap takkalı seyretmiştik arkadaşlar.
Araba kuyruk.
Dönem dönem de bahsettim. Hatta bana da kızdınız. Abi bir tane kuş gördün de anla diyorsun başka kuş yok mu diye. Buraya her geldiğimizde abi farklı bir kuş seyrederiz. Rahat olun. Yani tabiri caiz yanlış olmasın. Han derler ya cingen evinde kaymak olur mu diyen hikaye. Abi bura külçe altın diyarı öyle diyeyim. Yani sarrafın ana bayisi. Evet abi o geçen sene uçanlardan şöyle dönem dönem de bakın burada güzel yine dumanlı takkallar.
Bak abi onlara da sen bak İlhami.
Ben şöyle gösterivereyim. Anne baba yavrular bölüm bölüm. Aklınızda olacak bir şey olursa nazımızın geçtiği değerlendirdiğimiz değerler abi maşallah bunların da yavruları çıkmış. Sarı gözler. Bu abi sarı gözlük nereden geliyordu Muzaffer abi?
Abi bozkirler de var zaten.
Ha, bozkirlerde var değil mi?
Bozlardan gel, geldiği için.
Boz erkekten mi geliyordu abi?
Tabii bunların sarı, sarı şeyleri bozlardan geliyor. Bunlar bozların kırması.
Evet. O bozlardan dönem dönem böyle kızıl gözler bize de çıkıyor.
Boz, boz dumanlı kırması.
Hatta bunlardan bir tane de bizim Erol Malatyalı'ya verdim. Ha, buraya bakmıştık. Erol abi boz erkek kızıl verdim. Sonradan patladı ama çok güzel patladı yavru.
Ya sabredersen çık, beklesen oynar, oynar. Oynamaması millet hemen olsun bitsin diyor.
Evet boz dumanlı dumanlı. A armut piş ağzıma düş bir haftada olsun. Evet kızılları görüyorsunuz abi. Bu da boz, bozkirli takkalı kuyruk yine dışı.
Bir kuşa bir sene altı ay müsaade edeceksin tüyden çıkana kadar.
Tüyden çıkana kadar emek sarf edeceksin.
Ondan sonra oynamıyorsa kalkmaz.
Evet abi.
Maşallah bu furya hemen hemen hep takkalı abi.
He?
Bu furya hemen hemen hepsi takkalı.
Bunlar bu sene hemen hemen hepsi aynı öz kardeşleriyle eş. Bunlar hep ayrı ayrıydı.
Ha, yeniden birleştirdik bunları.
Ee, bunlar biraz ağır şey olduğu için e, ekeleştiler. Yenisi yavrularını damızlık yapacağız orada.
Ha.
Ayırdım onları onun için.
Evet, dumanlı takkalılar, gök takkalı, dumanlı takkalı abi millet. Şimdi sen de hep takkalı kuşa adapte olduğu için bunlar uçanlarla bağlantılı mı yine abi?
İki tarafı.
İki tarafı da bağlantılı maşallah, yine boz dumanlıyla Arap çıkmış. Bu anne o dediğin malum şahsındı değil mi?
Bunları alacağız mı abi bu yavruları?
Büyümüş mü?
Ya maşallah, ha maşallah.
Bunları çıktı. Ha, bununki de çıkmış.
Abi bir külçe altın vallahi var ya.
Hani nerede? Kuş yok mu?
Bu yavruları diyor.
Bunlar çıkmış mı?
O da çıkmış.
Oğlum o çıkmış da bunlar çıkmış.
Çıkmış çıkmış abi. Baksana. Biri çıkmış biri.
Tamam. Sen bu yavruları al. Revir var ya. Revire koy. Bilelim onun boncuğunu.
Muzaffer abi, şu gök takkalı hakkında bir bilgi edineyim mi senden abi?
Abicim. Abi bu gök takkalı da şeylerden, dumanlı takkallardan, bu Amerikalı türü.
Duman. Amerikalı tür. Urfalılık var mı bunlarda abi?
Yo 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 yo.
Yok mu?
Kesinlikle.
Hani erkeğin şeyi
Yok. Altındaki yavrulara baksana oğlum.
yok, tamam. Dumanlı takkalı çıkmış da erkeğin kafa yapısı biraz
Bunun, bunun da babası büyük ihtimal şuradaki takkalların biri ya.
evet. Şu erkek andırabilir.
Asıl topal gök erkek var ya orada.
He, şu erkek andırabilir. Bak onu andırıyor mesela.
Bak bak orada topal gök erkek var ya bak.
He.
Onun şeyleri, yeğenleri.
Evet.
Şurada şurada.
Yanar dönerimiz uçuyor abi bu arada.
Asıl en büyükleri bu zaten. Bu on beş on altı yaşında var bak bak.
He, şu erkek.
Heh. Asıl o erkek, tamam mı?
Maşallah. Paytak yürüyen değil mi?
Hı. Bunların şeysi o.
Şimdi bizim o Pakize dediğimiz dişi de böyle paytak yürüyordu, bozkirli dişi. Onun için böyle paytak paytak çok antika bir dişiydi.
Abi bunu seyrederken atmaca oldu ikisi.
Evet abi, iki sefer diyor atmaca vurdu seyrederken abi.
Ayağı çok da uzun kaçıyor.
Maşallah. Evet.
Buraları gösterdik zaten.
Gel bak. Hepsini gösterdim.
Evet. Şöyle uçan kuşumuza bir bakalım. Hiç olmazsa görüntü iyi çıktıydı, çıkmadıydı, olduydu, olmadıydı demeyeceğiz abi.
İçeri kuş.
Videodan daha net yükleniyor.
Peki. Şimdi o iki yavru var ya.
Hı. Yemin yesinler alacağım.
Heh.
Onlar yeni mi çıkmış yavrular?
Yavruları çıkmış yavrular, kardeşleri.
Yavrular çıkmış.
Görmesinler.
Abi bunları alabilirsin aynen. Büyümüş.
Bunlar alacağım. Onlar büyük yemin yiyor.
Bunlar yemini yesin, doldur.
Yemlerini yesinler.
Yeni yere adapte olsunlar. Bura uçucu tayfa değil mi baba?
Buralarda kuş yok, çok az. Dört tane şurada var. Üç tane burada var. Bir tane burada var.
Evet ya.
Evet.
Üçer dörder. Evet sarı dumanlı kirli, boz dumanlı yanar döner.
O sarı şey. Kırıncı Mahmut Öz.
Ee, rahmetli.
Beyaz getirdim onu. Burada vardı, evet.
Feyyaz abi mi getir? Ee.
Getirme dedim, aldı geldi.
Olsun abi. Hiç olmazsa şeydir, anıdır, beslenir abi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir değişiklik olmuş. Şöyle. Bunlar çıkacak değil mi? Evet.
Evet, çıksınlar.
Çıkanlara bakalım. Çıkmayanlar da şöyle içeride bakalım abi. Evet bir takım gök yavruyla bozkirli yavru da burada var. Abi başka kuş yok. Şunlar çıkıyor zaten yavrular duman ama maşallah takka perçem takkalı. Yukarıdakiler çıkıyor mu baba?
Yok, onu açmıyor.
Tamam şöyle göstereyim.
Onu açmasın yeter.
Burada da bozkirli kirli mi? Ha, boz dumanlı kirli bozkirli arası kalmış kızıl bir erkek gök takkalı dişi. Mor boncuk, pembe boncuklular. Gelin bakalım gel gel gel. Kuş açtık. Kuş girebilir sağdan soldan. Aa geldi abi vallahi yakaladım. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah canlıyım.
Kısa kestim.
Kısa kes.
Taklatmadı, dönmedi bak.
Heh. Neyse ilk seferin normal. Ha maşallah.
Ya bir de şey işte. Ee, adını sen getir.
Kuş çok oldu muydu? Hangi birine yetişeceğiz?
Sıcak, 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 sıcak. Cancığım sıcak. Sabah uçması lazım.
İyi sıcak. Bu ne abi? Irak çıplağı mı da?
Onu da Irak çıplığa getirdiler.
Yanar dönerlere taktık.
Öyle. Bakalım öyle ne halt edecek.
Şurada yine abi Araplar uçanlar geçen sene uçanlardan yine şu geçen sene uçan Arap mı Muzaffer abi?
Evet. Hem, hem oradaki hem şuradaki.
Evet abi bunu seyretmiştik biz değil mi?
Yok. Asıl seyrettiğimiz bu.
Buradaki mıydı ha? Bu da aynı kafile maşallah yine Arap familyası büyüyor.
Deminki Arap sakallı bunun kardeşi var. Şu araba bunun babası.
Ha geçen sene bu kuşu seyretmiştik Arap takkalıyı arkadaşlar maşallah. Arapların familyası. Valla bunları anlatmayla olmaz. Canlı canlı yaşamak lazım. Boz dumanlı çikolata yine yanar döner. Herkes anla diyor. Abi işte Ahmet Ağa'dan aldık, Mehmet Ağa'dan aldık, Şemsettin Ağa'dan aldık. Ondan aldık, bundan aldık ama hiçbiri de diyemiyor. Muzaffer abi sağ olsun, Muzaffer abimden aldık diyemiyorlar. Niye öyle diyorlar?
Diyemezler çünkü. Deseler şeyleri kırılır.
Ha, şefleri kırılır diyorsun.
Ha. Yeter ki uçursunlar ya.
Yeter ki uçsun değil mi abi?
Ya görelim ya. En büyük zevk o ya. O çıkan erkek var ya.
Evet.
Oradaki topal gök erkeği kardeşi. İlham sabah gelip uçurursa
Sabah altıda yedide geleceğim böyle tam kıvamında olur.
gel de gelsin. Eskisi gibi değil.
Şöyle şey yapsan bunlardan sabahçı grubundan bırakan geç takip etmesi lazım kuş havada. Konumunu, durumunu.
Yetmiyor. Bu saatte geliyor. İşte beş, sen aslında erken gel. Beşte çıkıyor. Beşte oradan çıkıyorum.
Evet.
Altı altı oluyor. Buraya geliyor.
Geliyorum dizayn, konum, durum altıda bırakıyor. Bugün erken bıraktık. Bir de saatimiz tam beş yirmi. Abi beşi yirmi iki geçiyor. Beş buçuk hava sıcak. Vallahi biz gölgede duralım. Şuna bak abi. İki dolandık, sucuk gibi olduk. Kuş bir de ne yapsın yazık.
Bu aşağı yukarı e, bir aydır falan oynuyor.
Maşallah. Abi karşıyı ne yapmışlar öyle ya?
Burayı komple ağaçlandırıyorlar genel olarak.
Hıdırlık, Hıdırlık Tepe komple. Yukarı blok dikiyorlar herhalde.
Vallahi öbür tarafında ne var bilmiyorum.
Evet blok dikiyorlar baksana.
Evet.
Şey koymuşlar.
Kule vinç var ama ne yapıyorlar bilmiyorum.
Evet, kule dikmişler oraya. Oraya blok dikiyorlar abi komple. Ee,
Orada başka yavrusu çıkan, büyüyen var mı böyle?
Var mı?
He, bak da onları bir söyle de bana.
ne kadar uçuyor bu baba?
Bir saat, bir, bir saat, bir buçuk saat belli olmuyor ki yani.
on on beşten atlıyor mu? Bazen.
Dur bakalım ne yapacak bilmiyorum.
Bakalım seninle beraber biz de görek diyor. Evet abi böyle sohbet esnasında ara ara durduracağım. Kuşun atlamalarını çekmeye çalışacağım.
Bilginiz olsun.
Sıcak olduğu için bir şey diyemiyorsun. Hayvana da hak veriyor.
Evet.
Bir aydır daha ayakta.
Sağ son deme kadar gelmiş. Dişi değil mi uçan?
Dişi. Ya işte şu çamın üzerinden falan alıyor ama iyi gidiyor.
İyi iyi maşallah. Şimdi abi biz kuşları çektik. Burayı video konumunda paylaşacağım. Bir canlı paylaşayım. Bir canlı açayım bakayım. Hem kuşu görelim. Müsaade edersen tabii. Canlı da ne kadar çeker çekmez Facebook üzeri yapalım. Canlı canlı oradan da bakın. Abi bir şey diyor musun arkadaşlara şimdilik?
Yok, yok kardeş, herkese selam.
Allah işini gücünü rast getirsin. Görüşmek üzere bakalım. Bu mukabilde kuş bir sefer yaptı. yirmi beş otuz metreyi yakaladık. İki takla kısa kesti ama daha uzun. Hemen canlı videoya geçiyoruz abi. Bundan sonraki konuda Facebook üzeri canlıdan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.